Evet. Arkadaşlar bize lütfen yardım edin. Paramız yok. Çok fakiriz. Bu çocuk altına sıçıyor. <laughs> Gülme. Gülme. Evet. Bize ne olursunuz 1 milyon dolar gönderin.
1 milyon Bilmiyorum.
1 milyon dolar. Bu çocuk okula gidemiyor.
Ya gidiyorum.
Okula gittiği zamanlarda okuldan kalem çalıyor.
Yok.
Defter çalıyor.
Hayır.
Evet.
Öyle bir şey yok.
Geçen gün komşunun arabasını çalmış.
Öyle bir şey yok.
Hadi gülme.
Bade.
1 milyon dolar verecekler. Niye gülüyorsun? Fakiriz diyeceğiz.
Hayır Bade.
Tamam.
Yo hayır deme.
He?
Hayır.
Evet arkadaşlar, bu çocuğun adı Begüm.
Hayır. Ya.
Bakın açlıktan bir deri bir kemik kaldı. Şuna bakın.
Ay artık.
Hiçbir şey yemiyor.
Ne? Hayır.
Sabah akşam top kek yiyor. Çitoz yiyor. Dondurma yiyor.
E şimdi orada para vermiyor muyuz?
Hayır, onlar bize para verecek.
Ne oldu?
Birazcık ağla ama.
Ağlama mı?
Ağla ağla.
Ağla.
Ağla da para versen. Begüm ağla.
Ya ben neye üzülüyorum aslında biliyor musun?
Bana değil, oraya söyle. Evet bakın üzülüyor. Bu çocuk üzülüyormuş.
Hayır neden biliyor musun?
Neden? Söyle bize.
Çünkü okulum
He? Ne oldu? <laughs> Sen ağlıyor musun? <laughs> Evet bakın nasıl ağlıyor bakın. Hüngür hüngür. Şuna bir bakın. Yazık değil mi bu çocuğa?
Ah.
Bu çocuğu görün. Açlıktan, sefaletten bileklere bakın, incecik kaldı. İncecik. İncecik kaldı.
Ya benim okulum değişiyor. Ona yardım et.
Ha evet, okulu değişiyor. İlkokulla ortaokulu ayırıyorlarmış. İlkokul ta kaç kilometre öteye gidiyor. Neyle gidecek bu çocuk? He? Oturdu. Gördünüz mü? Açlıktan bu çocuk osuruyor. <laughs>
Ay. Ay okulum için ağladım sanırım.
Ağlıyor bakın. Hüngür hüngür ağlıyor. Bize ne olursunuz 1,5 milyon dolar gönderin hemen. Begüm sen de söyle.
Artık.
Söyle.
Artık kundan döndü.
Tamam söyle söyle, oraya söyle.
Artık bu kutu döndü.
Anlamadılar, düzgün söyle. Düzgün söyle, anlamadılar.
<laughs>
Söyle.
Artık hoca.
He? Altı kuruya mı? <laughs> Evet. Bu kadar. Ne olursunuz bize yardım edin. Bakın. Sefil. Bakın şu tavşana. Tavşanın haline bakın. Aç aç.
Tavşana dönüştüm. Tavşan oldu.
Ya Bade tavşana dönüştü. Yazık değil mi? Tavşan olup bahçelere gidip havuç çalıyor. Bade, havuç hırsızı Bade. Bakın kendini tavşana dönüştürmeyi öğrendi. Bak. Bak bu da Begüm. Begüm de vudi vudi oluyor. O da geceleri başkalarının evlerine gidip çocukları korkutuyor. Onların yemeklerini çalıyor. Paralarını çalıyor. Hırsızlığa büründü bu çocuklar. Sefili, sefil. Benim adım Sefil Bilo. Begüm Bade. Bu çocuklar perişan.